Merhaba çocuklar. Ünite başlığımız insanları nasıl tanıyoruz? Bu üçüncü ünite başlığımız küresel bağlantılar ünitemizin üçüncü ünite başlığından devam ediyoruz çocuklar. Evet. Tercihlerimiz hayatımızda çok önemli bir yere sahiptir. Yediğimiz yemek, giydiğimiz kıyafet, tuttuğumuz takım, oturduğumuz mahalle, saç şeklimiz, dinlediğimiz müzikler ve daha pek çok şeyi bu tercihlerimiz belirler. Evet, tercihlerimiz çocuklar birçok şeyi etkiliyor. Yediğimiz yemeği, giydiğimiz kıyafeti, tuttuğumuz takımı, oturduğumuz mahalleyi, saç şeklimizi, dinlediğimiz müzikleri ve daha pek çok şeyi ne yapıyor çocuklar? Etkiliyor tercihlerimiz. Evet, insanlar bu tercihlerimize göre bizleri değerlendiriyor çocuklar. Kalıp yargı bu şekilde oluşuyor. Yeni bir kişiyle tanıştığımızda bu kalıp yargılar pratik bir biçimde o insanı değerlendirmemizi sağlar. Kalıp yargılar bazen kolaylık sağlarken bazen ise yanlış tutum ve davranışlara neden olabilir. Unutmuyoruz. İnsanlar bu tercihlerimize göre bizleri ne yapabiliyor çocuklar? Değerlendiriyor. Buna biz evet çocuklar bu şekilde kalıp yargılar ortaya çıkıyor. Yeni bir kişiyle tanıştığımızda bu kalıp yargılar pratik bir biçimde o insanı değerlendirmemizi sağlıyor. Kalıp yargılar bazen kolaylık sağlarken bazen ise yanlış tutum ve davranışlara neden olabiliyor. Kalıp yargı ne demek? Bunu tanımlayalım. Bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak bazı olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargıya biz çocuklar kalıp yargı diyoruz. Peşin yargı, peşin hüküm, peşin fikir anlamına da geliyor. Unutmuyoruz. Bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak bazı olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargıya kalıp yargı diyoruz. Kalıp yargı insanları özelliklerine göre sınıflandırma eğiliminin neden olduğu bir algılama ve davranış biçimidir ayrıca. İnsanlarda var olduğu sanılan bu özellikler çoğunlukla gerçeğe dayanmaz. Kalıp yargılar sözlü kültüre ait ürünlerdir çocuklar.
Ön yargı kavramımız var çocuklar. Ön yargı ise bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak belirli olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargılardır. Kalıp yargı ile ön yargı arasında çocuklar farklar vardır. İkisi aynı kavram değildir çocuklar. Ön yargı ve kalıp yargı birbirinden farklı ama birbirlerini ne yapıyorlar çocuklar? Tamamlıyorlar. Kalıp yargılar iki doğrultuda gelişiyor. Bir, genelleştirme eğilimi. Nedir genelleştirme eğilimi? Kendisini tanıdığımız bir veya birkaç kişinin özelliklerini onunla aynı kategoride bulunan bütün diğer kişilere yaymadır. Yani kısa boylu, haylaz bir çocuğu olan birinin bütün kısa boylu çocukların haylaz olduğunu sanması gibi. Evet çocuklar. Kısa boylu, haylaz bir çocuğu olan birinin bütün kısa boylu çocukların haylaz olduğunu sanması genelleştirme eğilimine giriyor. Unutmuyoruz. Kendisini tanıdığımız bir veya birkaç kişinin özelliklerini onunla aynı kategoride bulunan bütün diğer kişilere yaymadır. Evet çocuklar. 2. Özelleştirme eğilimi. Bir ülke, grup veya durumla ilgili sahip olduğumuz bir kanıyı bu durumda olan herkese uygulamamızdır. İşte gördüğümüz tüm sarışınların Alman olduğunu düşünmek gibi çocuklar. Gördüğümüz tüm sarışınların Alman olduğunu düşünmek gibi. Bu da özelleştirme eğitimine giriyor. Unutmuyoruz, kalıp yargılar iki doğrultuda gelişiyor. Birincisi genelleştirme eğilimi, diğeri de özelleştirme eğitimi. Kalıp yargılardan kurtulmamızın yolu nedir? Farklılıkları tanımak ve saygılı olmaktır. Yani farklılıkları hem tanıyacağız, farklılıklara saygılı olacağız çocuklar. İnsanları olduğu gibi kabul etmek ve yardımlaşma duygusunu geliştirmek kalıp yargılardan kurtulmamızı sağlar. Unutmuyoruz. Kalıp yargılardan kurtulmamızın yolu farklılıkları tanıyacağız. İnsanlar arasındaki çocuklar ve saygılı olacağız farklılıklarına. İnsanları olduğu gibi kabul edeceğiz ve yardımlaşma duygusunu geliştireceğiz çocuklar. Bu şekilde bu kalıp yargılardan kurtulabiliriz. Çoğu zaman kalıp yargılarda gerçeğin payı oldukça azdır çocuklar. Kalıp yargılar değiştirilemez gibi zannedilse de aslında kalıp yargılar değiştirilebilir. O zaman çocuklar kalıp yargıların değişebileceği burada ne yaptık çocuklar? Belirttik. Kalıp yargılar çocuklar değiştirilemez demiyoruz. Kalıp yargılar ne yapabilir? Zamanla değişebilir.
Değiştirilebilir. Evet, örneğin 1930'lu yıllarda Afrika kökenli insanlar için çocuklar oluşturulmuş olan olumsuz kalıp yargılar 1960'lardan sonra gerek sanatsal etkinlikler, gerekse spor etkinlikleri, gerekse bu insanlarla daha fazla etkileşime yol açan ortamlar sayesinde değişmiştir. Yani sanatta, sporda başarı gösteriyor Afrikalı kökenli çocuklar, insanlar. Bundan dolayı buradaki insanların çocuklar, işte Amerika'daki ya da Avrupa'nın farklı bölgelerindeki insanların çocuklar Afrikalılar hakkındaki görüşü ne yapıyor? Değişiyor. Yani başarı göstermeleri sanat ve spor alanında fikirlerinin değişmesine neden oluyor. Kalıp yargıların zaman içinde ön yargıya dönüşmesi çeşitli sorunlara yol açarak ayrımcılığa sebep oluyor. Kalıp yargılar zamanla ön yargıya dönüşebiliyor çocuklar. Ön yargılarda ayrımcılığa sebep olabiliyor. Birbirleriyle bağlantılı o zaman çocuklar. Kalıp yargı, ön yargı ve ayrımcılık birbiriyle bağlantılı diyebiliriz. Bir ülkenin vatandaşları, bir dinin mensupları, bir okulun mezunları, bir takımın taraftarları aynı özelliklere sahip olamaz. Ancak kalıp yargılar onların öyle görülmesine yol açabilir. Evet, işte ne diyebiliyoruz? Bir takımın, işte A takımının taraftarı çok kavgacı ya da işte B takımın taraftarı çok coşkulu diyebiliyoruz, değil mi? Ama biz burada çocuklar grupları ne yapıyoruz? Genelliyoruz. İçerisinde işte neşeli olmayan, coşkulu olmayan da olabilir ya da kavgacı olmayanlar da olabilir. Kalıp yargıların özellikleri neler? Kalıp yargıların özellikleri halk kültürüne, yani sıradan bilgiye dayanırlar. Çeşitli gruplarca konuşularak edinilirler, yayılır ve böylece davranış haline gelirler. Unutmuyoruz, halk kültürüne yani sıradan bilgiye dayanırlar. Çeşitli gruplarca konuşularak edinilirler, yayılır ve böylece davranış haline gelirler. Tahmini veya duygusal bir durumu ifade eder ve değer yargısı niteliğindedirler. Kuşaktan kuşağa miras olarak geçerler. Toplumdan, gelenek ve göreneklerden ya da kişisel eğilimlerimizden meydana gelirler ve basma kalıp değer yargıları biçiminde inanışlar yaratırlar.
Bunlar genellikle yanlış ve olumsuz yargı ve imajlardır çocuklar. Örneğin İrlandalılar deyince savaşçı, İtalyanlar deyince duygusal, İsveçliler deyince çocuklar duygusuz. Olumlu kalıp yargılar da var. İşte örneğin Amerikalı kadınlar neşelidir gibi. Evet çocuklar. Kalıp yargılar kısmen basit bilgilerdir çocuklar. Tartışma konusu olan sorun hakkında bilgi edinilmesini ve kişisel bir kanıyı oluşturmayı kolaylaştırmaktadırlar. Ayrıca toplumda köklü halde bulunan peşin hükümleri beslemektedirler. Böylece gerçeğe ters düşen durumları varmış gibi gösterirler. Örneğin Türkiye'de erkekler birden fazla kadınla evlenir gibi çocuklar. Böyle basit, gerçeğe uygun olmayan ters düşen neler de var çocuklar? Görüşler de var. Ayrımcılık çocuklar. Ayrımcılık ise bir kişiye ya da gruba belli özelliklerinden dolayı ön yargılı davranmaya denir çocuklar. Bu davranış pozitif ya da negatif yönde olabilir. Ancak ayrımcılık dendiğinde genellikle negatif anlam anlaşılır. Ayrımcılık aynı veya benzer durumdaki kişilere karşı farklı muamelelerde bulunmak şeklinde ortaya çıkabileceği gibi farklı durumdaki kişilere karşı aynı muamelede bulunarak da ortaya çıkabilir çocuklar. Unutmuyoruz çocuklar bunları. Evet. Aynı veya benzer durumdaki kişilere karşı farklı muamele derken kastedilen çocuklar, diğer bütün koşullar aynı olduğu halde, örneğin aynı okuldan mezun olan, yabancı dil seviyesi ve diğer bütün koşulları aynı olan kadın ve erkek işçilerden iş başvurusunda yalnızca erkek işçilerin tercih edilmesi. Bütün koşullar gerçekleştirilmiş aynı şekilde çocuklar, ama burada bir cinsiyet ayrımcılığı yapılmış. Farklı durumdaki kişilere karşı aynı muamele ise iş yerinde anne olan işçiye süt izni verilmemesi ya da görme engelli bireyin üniversite sınavında çocuklar şekilli sorulardan da sorumlu tutulması şeklinde olabilir. Evet çocuklar.
Evet. İslamofobi çocuklar. Diğer başlığımız İslamofobi ne demek? İslamofobi çocuklar Müslümanlara karşı duyulan nefret, ayrımcılık, düşmanlık ve kin besleme anlamına geliyor. İslamofobi Müslümanlara ve İslam dinine karşı beslenen ön yargı ve ayrımcılıktan kaynaklanıyor. Unutmuyoruz. Müslümanlara karşı duyulan nefret, ayrımcılık, düşmanlık ve kin besleme anlamına geliyor. İslamofobi çocuklar Müslümanlara ve İslam dinine karşı beslenen ön yargı ve ayrımcılıktan kaynaklanmaktadır. İslamofobi çocuklar 11 Eylül 2001 tarihinde meydana gelen olaylar sonrasında terör ile mücadele kapsamında aralarında Müslümanların, göçmenlerin, sığınmacıların ve kimi azınlıkların da bulunduğu gruplara ve kişilere karşı oluşmuştur. Biliyorsunuz çocuklar, Amerika'da ikiz kuleler vardı. Oraya saldırı düzenlenmişti biliyorsunuz uçaklarla. Buradan Müslümanlar sorumlu tutuluyor çocuklar bu terör olayından. Bu yüzden Müslümanlara karşı çocuklar burada ne yapılıyor? Olumsuz bir fikir oluşturuluyor. Bu fikir, düşünce çocuklar hala ne yapıyor? Devam ediyor. Devam ediyoruz. Bu nedenle Müslümanlar eğitim, istihdam, barınma ve kamu alanlarına erişim, toplumsal katılım ve hareket serbestliği gibi bazı alanlarda ırkçı ayrımcılığa maruz kalmaktadırlar çocuklar. Evet, unutmuyoruz, bu bölümde önemli. Sorularımız var. Tekrar sorularımız. Bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak bazı olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargı, peşin yargı, peşin hüküm, peşin fikir. Buna ne dedik çocuklar? Karşımıza çıkar sınavlarda. Buna kalıp yargı diyoruz. Bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak belirli olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargılara ise biz çocuklar ön yargı diyoruz. Kendisini tanıdığımız bir veya birkaç kişinin özelliklerinin onunla aynı kategoride bulunan bütün diğer kişilere yaymadır. Kısa boylu, haylaz bir çocuğu olan birinin bütün kısa boylu çocukların haylaz olduğunu sanması gibi. Evet çocuklar, buna genelleştirme eğilimi dedik çocuklar. Bir ülke, grup veya durumla ilgili sahip olduğumuz bir kanıyı bu durumda olan herkese uygulamamızdır. Gördüğümüz tüm sarışınların Alman olduğunu düşünmek gibi. Buna ne dedik? Buna ise özelleştirme eğilimi. Müslümanlara karşı duyulan nefret, ayrımcılık, düşmanlık ve kin besleme anlamına geliyor. Buna ise İslamofobi demiştik biliyorsunuz çocuklar. İslamofobi. Bir kişiye ya da gruba belli özelliklerinden dolayı ön yargılı davranmaya ne denir çocuklar? Buna ise ayrımcılık denir. Evet çocuklar, bu bölümü de burada bitirdik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.